Tüm medyada şöyle bir algı var ve bunu bilerek de yapıyorlar. Diyorlar ki bu kadar başarısız bir iktidar hala oylarını yüzde otuzda tutarken muhalefet oylarını niye artıramıyor diyorlar. Ben kanımca şuna bağlıyorum. Bunun dile getirilmesini istiyorum. Tek adam öksürse otuz beş tane kanal naklen yayın yapıyor ama Sayın Genel Başkanımızın verdiği reçeteleri, projeleri maalesef diğer kanallarda aktarma fırsatı bulamıyoruz. Bunun dile getirilmesini sizlerden talep ediyorum.
Benim e, ben Antalya'da yaşıyorum. Ama Burdur'a geldiğim zaman Burdur'da herkesin kalbi demek ki çok iyi ki bir anjiyo falan olacağı zaman ya Antalya'ya ya Isparta'ya gidiyor. Bizim nüfusumuzun e, kaç milyon olduğunu halde burada bir anjiyo olacak yer olmaz mı? Antalya'da mahallelerde, mahalle şeylerinde anjiyo yapılacak yer var. Bir, maalesef bizim Burdur'umuzda bir anjiyo olacak yerimiz yok. Yetişebilirse Isparta'ya, yetişemezse Antalya'ya. Yani bu konuda bir işlem yapılmasını, bir söz e, şey yapmasını istiyorum.